Burada çalışıyor musun falan diye sordular. Çünkü her gelen buraya çalışmaya geliyor.
Seven dollar. Uh, twenty, twenty-five, twenty-five ringgit.
yirmi beş ringgit.
Yeah, seven dollars.
Abi yirmi beş ringgit.
Hmm.
Abi yüz, yüz T L. İmam Efendi'yi yoldan çevirdik. Rice wine.
Rice wine.
Arkadaşlar, Malezya'nın içinde bir adaya geldiğim halde, yani burası da Malezya'ya ait aslında ama yine de tekrardan bir mühür daha bastılar. Aynısı, sadece Kuala Lumpur'da girdiğimde Kuala Lumpur International yazıyordu. Burada da Sarawak, yani burası Sarawak bölgesi eyaleti. O yüzden onun damgasını vurdular. Ha, neye yarar? <laughs> Pasaportta bir yer daha azalmış oldu arkadaşlar. Yapraklar doluyor yani. Çok da iyi değil. Bakalım şimdi otobüs bulmaya çalışacağız ama büyük ihtimalle yok. Arkadaşlar otele geldik. Şimdi Tayru beni gezdiriyor. Odaya götürdü. O oda olmadı. Başka odaya geçeceğiz. Şimdi burada çok fazla bir kalabalık var. Burası yemek yeri. Hemen otelin dibinde. Gelir gelmez yani karnım aç. Burada yerim diye düşünüyordum ki <laughs> Tayru diyor ki anladı herhalde aç olduğumu, yemeklere bakıyorum çünkü. <laughs> Dedi ki bak burada yeme dedi. Burası dedi direkt haram dedi. Yani bunlar helal yemek değil dedi. Hemen dedi şu ileride dedi helal yemeklerin olduğu yer var dedi. Çünkü burası gerçek Malaylıların yaşadığı bölge arkadaşlar. Yani burada artık ne diyeyim, hepsi Müslümandır. Yani bu arkadaş da Müslüman. Herkes Müslüman. O yüzden zaten çok dikkat ediyorlar. O yüzden uyardı. Allah. Şimdi başka odaya geçeceğiz. Bakayım şöyle ha. Erken check-in için ekstra para istediler. Ben dedim ki ekstra para veremem. Erken check-in olmasın. iki yüz saat daha beklerim buralarda. Şimdiye kadar ölmedik. O zaman da ölmeyiz. Şimdi arkadaş helal yemeklerin olduğu yeri gösterdi. Bakın burada <laughs> az insan var maalesef ki. Oo, şunlar çok güzel görünüyor ya. Kaç para acaba o? Aa, ben de ondan istiyorum ya.
Nasi lemak goreng.
Bu arada uçak sabah altıdaydı. Ben geceden gittim havalimanına. O yüzden uykusuzum, uyumadım. Abi bir tabak geldi. Görmeniz lazım. Şu tabağın halini görün arkadaşlar ya. Kocaman bir tane tavuk var, pilav var, yumurta koymuşlar. Bir tane de içecek söylemek istedim. Ee, o, onun önerisine bıraktım. Bu yerel bir tea, yani çay, yerel ama nasıl bir şey çok merak ediyorum.
Oo. Oha. İlk aldığım tadı söylüyorum. Daha hani soğuk olarak istedim ama tam soğumamış daha. İlk ağzıma gelen tat bebe bisküvisini çayla karıştırmışlar tadı var. Çok güzel. Abi tabağın kenarında çıtır bir şey vardı. Bu ne dedim? Balığın kılçıklı tarafını kızartmışlar böyle kraker gibi. Güzel. Arkadaşlar günaydın. Nasılsınız? Biz şimdi burada yaşayan Budit ve e, onun oğluyla birlikte Bintulu'nun yerel insanların olduğu marketine geldik böyle.
Hello.
Budit, e, benim Almanya'dan Salih abi var. Eski videolarda bahsetmiştim, tanıyanlar bilir. Salih abinin kayınbiraderi. Burada yaşıyorlar. Malezyalılar. E, şimdi Bintulu'yu gezeceğiz birlikte. Önce yerel markete geldik. Bakalım neler varmış.
Let's go that section.
Let's go. Here is fish market.
This is fish market. You want to see local fish?
Local fish?
Yeah, you want to see?
No.
<laughs> Uh, you want to see?
I want see.
Yeah, this is the entrance.
Abi balıkların fiyatı şu an gördüğüm kadarıyla ucuz. Aa, yengeç mi bu ya? Yengeç var abi. Yengeçlerin, yengeçlerin kilosu otuz beş.
Look at this big claw, huh?
Yeah. otuz beş abi. Bir kilosu yedi ringgit. Aha karides. Al sana mis gibi karides. Kilosu on altı. <laughs> dört, sekiz, on iki, on altı. Kilosu dört dolar. Abi ne güzel balıklar ya. Taze taze. Very fresh ha?
Yeah, yeah.
Fresh.
Very fresh.
Balığa gel abi ya. Tanesi mi acaba? Is one is this price ha?
No, everything.
One? Eh, no. Everything.
Hmm.
Really?
Yes.
Oha. This three is this price.
Yeah.
Oha. Abi şu üç balık ten ringgit.
Hmm.
Oh, very very cheap.
Yeah.
Two, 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 two fifty dolar. Two fifty dolar.
No, one, one, two, three. Ten ringgit.
Three is ten ringgit.
Yes.
Ten ringgit is two fifty dolar.
Yes.
Standing it is two fifty dolar.
Yeah. Yeah.
Very, very cheap.
two point five, yeah. This is this is by kilo.
Yeah. Ah yes, kilo.
This is by kilo.
Yeah.
One kilo, ten.
Ten, yes. Ne oluyor abi, bu kılıç balığı mı? Yok, değil.
Shark.
Shark. Abi bu ne balığı ya? Köpek balığının şeyi mi?
This shark. It is fin.
Yeah.
Small baby shark.
Small, yes. Kö- küçük köpek balığı değil mi bu? Galiba. Abi çok ucuz, bu ne balığıysa. Aha bak bu değişik karides.
Tiger prawn.
Ya. Different shrimps.
Hmm, shrimp, yeah.
Ya. Aha bu dayım kurutmuş.
This is dry fish.
What?
Dry fish.
Yeah, dry, yeah. Kurutulmuş balık. Bak karides ayıklıyorlar. Bunu ayıklaması da ölüm arkadaş ya. Abi balıklar çok ucuz ya. Şuna bak ha.
Look at this big guy. Yeah. There is big one there.
Ya big one. Bir kilosu oh fifty.
One kilo, fifty.
Why? This name?
Like uh, uh, fifteen dollars one one.
Bal name? No no no. It's fish name.
Apa nama ikan ni? Uh, bat, batek fish.
But huh?
Bat, batek fish.
Bate fish.
Yeah.
Daha gözleri canlı herhalde ya. Güzel, taze. Abi şunlar hep yüzerken görüyorduk ya. Bunları da tutmuşlar.
The whole thing, five ringgit.
Ha ya. iki, dört. Abi bu kadar beş ringgit ya. bir dolar abi. Aa bak bu kadar balık bir dolar. Mükemmel ya. Bu ne? Bu ne? Bal What is this? Aa bu şey mi?
And it's like an octopus, huh?
At ahtapot ya.
Yes.
Ahtapot. Kilosu on ringgit abi ya. Small.
This is smaller, bigger.
Hello. Aa bak abi bu yok işte bu, bu güzel olduğu için bak nasıl pahalı.
It's around uh, eight dollars.
It's good.
Yeah.
Yes, good shrimp yeah. Oo. Abi şunu alacaksın.
One kilo,
Yes. It's one fish, one fish, all family.
one point five dollar. Yes, one family.
<laughs> Abi iyi ya. Güzel. Her yer balık. Oha. Değişik derisi var. Hello. Abi çok iyi ya. Çok ucuz.
This is local people here.
Local people.
Yeah. Ah, looks like now still holiday.
Close.
Yeah.
Bugünlerde bir tatil var burada. üç dört gün bunların bir bayramı oluyor. Ee, köylere falan gidiyorlarmış. Ee, Budit de yeni geldi.
Yeah.
You come is yesterday.
Yes.
You
From the village.
where from where?
From from village. Last last week I was in India.
Ah. Yeah.
I was in India. I traveled back home. Then I go to village for two days.
Hı hı.
Then I just arrived last night.
Yeah. Bakın abi burada nehir var.
This is the the bridge that we saw.
Yes, village.
Cross over to their side.
Abi çok büyük bir köprü yapıyorlar. Birazdan onu da size göstereceğim. İşte bu nehri karşıya bağlamak için. Burada şeyi de bulmamız lazım. Bu nehirin üstünde yaşayanlar falan varsa onları da buluruz. Pazar kapalı zaten. Şimdi arkadaşlar burada benzin ucuz ama araba pahalı. Bakın bu Proton. Malezya'nın e, arabası. Bunlar burada biraz daha ucuz. Yerel halk genelde Proton kullanıyor. Yani normal araba.
Huh?
Ama benzinler ucuz. Benzin elli sent litresi. Burası da bir Çin tapınağı.
Kawan.
Boleh, boleh.
Saya ada kawan dari Turki.
Boleh masuk ya. Ini semua open ya.
Buka kasut dah? Buka kasut dah?
Ha, boleh.
Yeah, we can go inside, but we take off the shoes.
Yeah, yeah. Yeah. Ayakkabıları çıkarıyoruz tabii ki.
This is food, huh?
Yeah.
Put in here, offering to the God.
Yeah. Yeah. Gift.
Yeah, the gift, gift for the God.
Yeah.
Yeah.
Böyle yemek bırakıyorlar. Abim bir sürü yapıyor ya. Şimdi burada Malay halkı, ayrıyeten Çinliler falan da yaşıyor dedim ya. Bu Borneo adasında e, Dayalar sadece burada, Daya dini. E, Budit, Budit de e, Dayaymış. Yani farklı farklı dinler var. Ama hani aile diyor hani karışık, hani bizde Müslüman da var, Daya da var, Hristiyan da var. O şekilde diyor, karışık diyor.
Mükemmel manzaralı bir yere geldik. Şey arıyoruz. Kokonat arıyoruz. Abi her yer kapalı. Dedim ya işte bunların bayramı var. Bayramdan dolayı bugün cuma. Cumartesi pazar işte. Pazartesi ancak kendilerine gelir diyor bura ortalık yani düzelir. Şey gibi yapmışlar işte üç dört gündür zaten bayramdı. Bizdeki gibi falan birleştirmişler herhalde, böyle bir haftadır falan bayram yani. Orada küçücük ada olmuş ya o. Çok güzel. Şurada liman var. Orada yük gemileri, konteynerler falan var. Onlar oraya geliyormuş. Burası iş yeri arkadaşlar. Yani hatta zaten giriş kontrolünde burada çalışıyor musun falan diye sordular. Çünkü her gelen buraya çalışmaya geliyor. Ee, petrol, ondan sonra başka yağ, ne bileyim yani her türlü şey var burada. Çalışmaya geliyorlar buraya. İş yeri. Bintulu iş merkezi.
Unique, huh?
<laughs> Arkadaşlar bakın böyle seyyar adam arabanın kasasını berber dükkanına çevirmiş.
Haircut and shave.
Uzatmış şöyle. Bayağı iyi yapmış ama.
Haircut and shaving also.
Yes. Berber fiyatı nasıl biliyor musunuz? Aşağı yukarı on beş, on sekiz, yirmi ringgit gibi bir şey. It's cheap price?
Cheap price. You see here, this is the price. For kid, twelve ringgit. twelve ringgit is like what, three dollars.
Yes. It's only haircut.
Adults, yeah, only haircut.
Oh, this.
Yeah.
Oh, it's good.
See, for, uh, for people that have disability, disability people, free.
Yeah. Disability?
Disability maybe mean like, uh, you, you limping.
Ah, yes, yeah. Oh, it's very good.
Yeah.
Arkadaşlar özel kişilere ücretsiz. Çok iyi bir uygulama ya.
Limping, maybe, maybe blind, maybe no hand, free cut.
Yes. Yes. Oh, very nice.
Hmm.
Çok iyi ya. Oo, şu ne ya?
Minion.
Onu ben biliyorum galiba. Dur, Tayland'da da vardı herhalde onlar.
Ah, chicken wing there.
Ya.
Chicken wing look good.
Tavukları kızartmışım.
Bu mor olan şeyden aldım ben. Bunun adı yam. Ee, bu değişik bir bitki kökün gibi bir şey. Fotoğrafını gösterdi. Hemen yani tadını anlatamam. Güzel, hoşuma gitti, serinletici. Böyle sahilin kenarına oturduk. Güzel yer. Sakin, kafa dinlemelik. Tabii güneş tepeye çıktı. Sıcak bastı. Now it's hot. Hot, yes.
Now it's hot, yeah.
Orada bak şey var. Timsah çıkabilir diyor. Arkadaşlar burası da Bintulu'nun en büyük camisi. Bugün cuma. Bayağı kalabalık.
Ah, ya, banyak orang.
İmam Efendi'yi yoldan çevirdik.
Kita saya mau menyinggung urusan.
Semuanya berjalan Asia, ah, dalamnya ada khutbah.
Oh, khutbah tu. They having khutbah there. Yeah.
Abi herkes mermerde kılıyor. Halı yok. Buraya halı ihtiyaç. Inside. Ha, burada var herhalde. Burası soğuk alan. Buraya da yapsalar olurmuş ama. Şimdi Budit'in evine geldik. Abi şunu gördüm. Ee, Endonezya'da havalimanından almış. Böyle toplu şekilde hepsini. Hepsi gerçek bu arada. Güzel bir koleksiyon. Ama burada <laughs> onun kendine özel barı var arkadaşlar. Bu e, pirinç e, şarabı. Rice wine.
Rice wine.
Is your wife is make.
Yeah.
How many years this waiting?
Like six year.
Six year waiting.
Yeah. Nobody drinking.
Vay. Tabii şey, <laughs> viski olduğuna bakmayın. Hani şişe boş, içine kendileri yapıp koyuyor, bekletiyor.
When it's new, same.
This is same?
When when it's new, the color is like like yellow like this.
Ah.
Then after that some time, it will settle down.
Yes.
It's become uh, more dark, more strong.
Wow.
Mm.
Abi güzel.
The rest is normal. This is Grey Goose, everything normal.
Yes.
I buy from airport.
Bayağı güzel. Burası eee, yan yana böyle villalar arkadaşlar.
You see this one?
Kaç sene? on sene önce. O.
Must.
Mask?
Mm.
Abi güzelmiş ya. Your collection is good, man.
Mm.
<laughs> Africa?
From Africa. Mm.
You you buy there?
I buy there.
Wow.
You see someone that you recognize there?
Your family?
Yeah. Someone here you recognize?
Is Salih?
Saleh, yes.
<laughs> Salih abi seni de yakaladık burada bak. <laughs> Böyle ailesi. Ya şunun tatlılığına bak ya.
Hello.
Hello.
Ah, hello. She's shy. See, in the old days, this one is very old. Grandmother make this one.
Hmm.
She already died. This one maybe uh, making.
Grandmother grandmother is make.
Yeah. She's already died.
Wow.
This one maybe twenty years.
twenty years?
Mm.
It's good.
This make like same rotten.
Yeah.
In the old days, they use this as a backpack to, to carry, to carry vegetables, fruits.
Big big. Ah. Yeah.
But this is like a basket carry.
Wow. İşte sırtlarında böyle taşıyorlarmış arkadaşlar bunlarla.
Mm. Same, same.
Yerel yaşam var. Bu evi eee, on sene önce villa, buralar böyle yan yana villalar. Kaç? Eee, on sene önce yüz elli bin dolar civarına almış. Tabii on sene önce mesela hani hesaplayın durumu ne olduğunu. Şimdi alacak olsam yani.
This one Vietnam same head head same same Vietnam.
Vietnam. Abi her yerden tam benim istediğim kafa ya. Her yerden I, I want this is all countries is something is collection.
Something.
Yeah, I want.
Yeah, you can you can have something small.
Yes, yes.
Yeah, same.
Small.
In in Bali, Bali you can see like this.
Bak. Yes, this is the big because you know I'm backpacker.
Yeah. Yeah.
I don't have a <laughs> small small, yes.
You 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 can buy something small like this one small.
Yes.
Okay, this is big for you. Like this is okay, small like this.
Yes. <laughs> No.
This is uh, Ta- Tanzania, Kenya, uh, Japan.
<laughs> Big man. This is big. Tanzania.
This is Africa.
Wow. Abi çok iyi ya. Bak şu da güzelmiş.
This is another one from uh,
Is eh, I show you is Sabah.
Indonesia.
Is this similar?
Sabah. Yes, similar.
Ee, suyun üstünde yaşayan insanlar var abi Sabah tarafında.
You know this one?
Pamukkale? Ha, Turkey?
Ah, Turkey.
Yeah, this is Turkey.
Yeah. <laughs>
<laughs> We we can we can see outside.
Yes.
Abi mutfak mükemmel. Çok hoşuma gitti.
This is from Thailand.
Abi ya baksana evin her yeri şeyle dolu. Çok iyi ya.
Ah, this drawing in, from Paris. You know the guys there downstairs, the artist downstairs, I bought from there on the street.
Ya. Yes yes. <laughs>
On the street I buy.
Şeyin Eyfel Kulesi'nin altında hep satıyorlardı. Ee, eşi de yemek hazırlıyor. Abi buradan bahçeye çıkıyorsunuz. Burada üç tane security var arkadaşlar. Ama öyle böyle değil security. Hello security, ne haber? Abi şu var ya. Bu var ya. Üf. Burada balıklar var. İçinden alıyoruz diyor, yiyoruz diyor. Burada besliyor balıkları. Otomatik yemleme. Security'ler. Şuna baksana abi ya. Ellemeyelim, ellemeyelim. Yiyecekler bizi. Saf kas valla.
I just changed the gas from cooking because I have spare here.
Gas?
Ah, this is for cooking.
Uh, how, this how many litre is? Uh, fourteen.
Uh, yeah, fourteen kilograms.
fourteen litre.
This is from Bintulu, nat- natural gas.
Uh, natural.
Yes.
Buranın abi yerel gazı bu. Uh, how much price this?
Uh,
Is uh, ringgit, ringgit.
uh, around in ringgit around uh, seven dollar. Uh, twenty, twenty-five, twenty-five ringgit.
twenty-five ringgit.
Yeah, around seven dollars.
Abi twenty-five ringgit.
Hmm.
Abi yüz, yüz T L. on dört kilo gaz yüz T L. İşte kaç dolar yapıyor? altı yedi dolar. Oğlum sakin olun. O size gemileri gösterdiğim yerde e, o gaz çıkan yer var. Natural gaz. Bir tane direk var. Tepesinde zaten yedi yirmi dört ateş şekilde yanan kaz, gaz var. Kaz, gaz <laughs> karıştı. Abi çok değişik.
This is also small bag. The old old days, they don't have backpack.
Yeah.
Small small stuff they put inside.
Yes. This here is back, yeah.
Hmm. For carry, yeah. This is just temporary, you know.
<laughs> Güzel ev abi ya. Yani koleksiyon güzel.
Evet arkadaşlar, bugün Budit'le çok güzel vakit geçirdik gerçekten. Ee, ağırladı, gezdirdi beni. Önümüzdeki günlerde Budit'le çok farklı yerleri gezeceğiz. Burada yerel yaşamların, yerel ailelerin içine dahil olacağız. Ee, ve bir yer var ki eminim bir sonraki videoda onu izleyeceksiniz. Hayatınızda böyle bir yer görmediniz bence. Ben de görmedim. Ee, çok şaşırdım gidince. Ee, o kadar iddialıyım yani. Ee, çok tuhaf bir yere götüreceğim sizleri. Bir sonraki video için beklemede kalın arkadaşlar. Abone olup zile basın, bildirimleri açın. Ee, videoyu da beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.